Okay Karacan'la spor gündeminin tam zamanı.
Ben Okay Karacan, Podcast Dinle'ye hoş geldiniz. MediaMarkt'ın katkılarıyla gündemi sizlere iletiyorum. Galatasaray tarih yazdı, gördünüz mü? Görmediyseniz anlatayım ya da gördüyseniz biraz bağlandıralım meseleyi. Bundan otuz yıl önce e, üç üç berabere kaldıkları maçı hatırlıyorum. Ben T R T'de Ankara'da çalışıyordum ve e, neredeyse bütün Ankara sokağa çıkmıştı. İstanbul'u, İzmir'i saymıyorum bile. Kameralarla sokaktaydık ve inanılmaz bir mutluluk vardı. otuz yıl önce Türk futbolunda Manchester United gibi bir devi orada neredeyse yeniyor olmak olağanüstü bir olaydı. otuz yıl sonra kolay oldu. Gerçekten kolay oldu. Çünkü daha önce Manchester United'ı Başakşehir'in başındayken yenmiş bir taktisyen vardı. Okan Buruk'tan bahsetmek istiyorum. Hakikaten elindeki kadroyu çok efektif kullandı. Bir kere başlangıçta dört tane forvetle çıktı. Yani Tete, Zaha, Icardi, Kerem. Dört tane forvetle çıktı. Savunmacıların önüne bir savunmacı koydu, Kaan Ayhan'ı. Acaba dedirtti Ten Hag'a. Nasıl acaba dedirtti? Şöyle, savunma mı yapacaklar, hücum mu yapacaklar? Casemiro tek başına mücadeleyi sürdüremedi. Yani mücadele edemedi Casemiro. Zaten takımda eksikler var kabul ama Manchester United Manchester United'dır. Old Trafford'da da kolay değildir. üç iki kazanılan maçı şöyle <laughs> anlatabilirim size. İki defa geri düşüyorsunuz, beraberliği sağlıyorsunuz, penaltı kaçırıyorsunuz. Icardi penaltı kaçırdı ve ondan üç dört dakika sonra penaltıdan daha zor golü atıyorsunuz. Yani bu daha zevkli hale getiriyor aslında, daha acayip bir hale getiriyor hikayeyi. Bayern Münih üç iki kazanınca, deplasmanda kazanınca daha doğrusu sizin üç ikilik galibiyetiniz bambaşka bir şekil aldı. Şimdi ikinci sıraya yükseldi Galatasaray ama oyunla ilgili bir iki şey söylemek istiyorum. Bir kere bir sıfır yenik durumdayken Zaha'nın, ki sonra oyundan alındı ama Zaha'nın müdahalesiyle atılan gol ya da oraya koşmasıyla atılan top, içeri giren gol bir anlamda takımı ayakta tuttu, sıcak tuttu. Bu çok değerli bir hamleydi. Önemli bir hamleydi. Takım boş koşular yapmadı. Doğru yerlere koştular. Takım savunması fevkalade iyiydi. Takım savunması derken Sacha Boey'i bir savunmacı tabii ki. Abdülkerim'i ayrı bir yere koymak lazım. Gerçekten bugün performanslarının zirvesindeydiler. E, golün birini Davinson Sanchez kayarak e, rakibini kaçırdığı için yedirdi ama son golün de neredeyse <laughs> pasını verdi. Asist yaptı yani. İyi bir asistti. E, ileri atılan topu kafayla vurdu. Icardi koştu ve topu kalecinin üstünden ağlara gönderdi. Kaleci kötüydü, tamam eyvallah. Manchester United'ın e, gerçekten çok eksikleri var ama bu büyük bir zafer. Galatasaray çok büyük bir zafere imza attı. Türkiye bugün e, binlerce insanla sokağa çıkmış değil. Aradan otuz yıl geçti. otuz yıl sonra yani benim anlattığım bin dokuz yüz doksan üçteki üç üçlük beraberlikten e, üç iki kazanan bir takıma gelmişiz. Tabii ki ülkeye yabancı sporcuların transfer edilme özgürlüğü, sayılarının artması, e, takımların artık daha büyük hedefler koyuyor olmasında bunda büyük bir payı vardı. Salı akşamı gördüğümüz şu. E, Sacha Boey Bu ülkede son senesini oynuyor olabilir. Takımın birçok oyuncusu için, Abdülkerim için de aynı şeyi söyleyebilirim. Bir pozisyonda iki bir öne geçeceklerdi. Sağdan bomboş alan buldular. İyi bir orta geldi içeriye ama sezdi. Top kanattan getiren oyuncunun ayağından çıkmadan önce sezdi. Gitti ve kornere attı. Yoksa iki bir olacaktı. Moral olarak dağılmayan bir Galatasaray vardı. Ve e, oyuna yapışan bir Galatasaray vardı. Kimliğini kaybetmiş Galatasaray'ın takım savunması karşısında, kendi takım savunması karşısında ayrıca şaşırmış, çözüm bulamayan bir Manchester United gördük. Okan Buruk'un e, meseleyi yönetme şeklinin altını çizmek lazım. Ki bu takımda mesela Nelson oynamıyor. Abdülkerim'le Davinson Sanchez oynuyor. Ndombele sonradan oyuna girdi. Ziyech burada kaldı, gitmedi mesela. Yani birçok da hamle oyuncusu elinde duruyor. Bu kadar zengin bir kadroyla oraya gittiğiniz zaman e, bu takımı burada da yenersiniz. Kopenhag'a gidip orada berabere kaldığınız anda da bu gruptan ikinci çıkarsınız. Ha belli olmaz, burada Bayern Münih'i de yenebilirsiniz. Belki grup birinciliğini zorlarsınız ama rasyonel düşünmek gerekirse Bayern Münih kolay değil. Özetle Galatasaray mükemmel bir iş yaptı. Icardi ise en son Türkiye Ligi'nde penaltıyı kaçırmış bir fantazi yaparak sonra arkasından daha zorunu atmıştı. Aynı şeyi yaptı. Burada da penaltıyı kaçırdı, daha zorunu attı. Ama Icardi'yi de şöyle değerlendirmem lazım. Belki oyunda çok fazla gözükmedi ama üçüncü golü arayan, üçüncü gol için bastıran bir rakip karşısında ve neredeyse de yaklaşan bir rakip karşısında iki defa savunmaya geldi ve birinde çok kritik bir hamle yaptı. Yani destek de oldu. Hatta gollerden birinde de e, final pasından önceki kafayla topu Barış Alper'in önüne indiren adamdı. E, bu adam e, oyundan düşmüyor, morali bozulmuyor ve sonuna kadar gidiyor. Galatasaray'ı tebrik ediyoruz. Keyifli bir akşam yaşattı tüm Türkiye'ye. Yollar açık olsun. Diğer takımlarımıza da Perşembe akşamı başarılar diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Podcast dinle de MediaMarkt'ın katkılarıyla gündemi sizlere ilettim. Hoşçakalınız.
Elektronik alışverişin uzmanı MediaMarkt, Okay Karacan'la spor gündemini sundu.